Selam arkadaşlar. Size bu akşam çok basit, çok kolay bir tavuk köftesi yapacağız. E, malzemelerimizi sayarak işe başlayalım. E, bir orta boy soğan. E, ben onu önceden hazırladım, rendeledim ve suyunu süzdüm. Önceden rendeleyip suyunu süzdüm. Bir adet soğan, tuz, bir kaşık un, karabiber, e, bir kaşık, bir buçuk kaşık karabiber, bir, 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 bir kaşık çay kaşığı toz biber, pul biber, kekik. Elimi yağlamak için un. Burada da altı yüz yedi yüz gram kadar e, tavuk kıymamız var. Şimdi ben bunu mutfak robotunda yapacağım arkadaşlar. Bu yöntem de gayet güzel oluyor. Robotumun e, yoğurma haznesine yoğurma haznesini takıyorum. Önce kıymamı koyuyorum. Şöyle kıymamı koyuyorum arkadaşlar. Bu yöntem gayet basit ve kolay oluyor. Hani hem de çok güzel yoğurmuş oluyorsunuz. Hani evinizde bu tür bu tarz robot varsa bir ellerimi yıkayayım. Kıymamızı koyduk içine. İçine soğanımızı ekliyoruz. Şöyle suyunu sıktığımız ve rendelediğimiz soğanları ekliyoruz. Ve içine siz istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ben yani bunları ekliyorum. Aynen bu şekilde. Hmm. Bir de burada bir buçuk kaşık unum var. Çorba kaşığıyla unum var. Ee, bir tek yumurtamızı unutmuşuz. Yumurtamı da alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir de yumurtanın sarısını koyuyoruz. Ben yumurtanın beyazını köfteye koymuyorum. Sadece beyazını koyuyorum. Yani biz ben böyle yapıyorum. Sarısını koyuyorum, beyazını koymam. Bir de içine tuzumuzu da ekleyelim yeteri miktarda. Siz damak, damak zevkinize göre tuzunu ekleyebilirsiniz. Ben şöyle iki kaşık atayım. Aynen bu şekilde. Sonra robotumuzu kapatıyoruz. Robotumuzu kapatıyoruz ve çalıştırıyoruz. Durdur. Durdursana. Evet arkadaşlar, şimdi köftemizi gayet güzel bir şekilde yoğurduk. Ve şöyle çıkartıyoruz.
Kim yoğurdu, makine mi sen mi?
<laughs> Makine yoğurdu. Ve makineniz yoksa elinizle de yoğurabilirsiniz tabii arkadaşlar. Hani ama yani makine de çok güzel oluyor. Ben bunu daha önce yapmıyordum. <laughs> Birkaç kere denedim ve gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle elimizi yağlayarak istediğimiz boyutlarda köftemizi şekillendiriyoruz.
İstediğimiz şekillerde. Hani ister yuvarlak yapalım, ister kare yapın.
Yuvarlak, yuvarlak mı denesek?
Onu da deneyeceğiz şimdi. Biraz yapalım böyle birkaç tane. Ben genelde köfteleri böyle yapıyorum ya Kaan, biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra böyle birkaç tane böyle yapalım. Bu şekilde. Birkaç tane böyle yapalım. Aynen böyle. Birkaç tane böyle yaptığımız zaman ben tadına baktım. <laughs> Gayet güzel olmuş yani. Aynen bu şekilde. Bir de yuvarlak yapalım. Sonra ben devam ederim. Hepsini yaparız böyle yuvarlarız Kaan.
Çok iyi olur.
Bir tane de böyle yuvarlak yaparız. Hmm, çok güzel oldu. Tadı çok güzel. <laughs> Şimdi ben devam edeyim. Sonra kızartma bölümünde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamız ısındı. Şimdi köftelerimizi içine bırakıyoruz teker teker. Devam et. Şöyle hepsini tavamıza, kızmış olan tavamıza yerleştiriyoruz. Evet, hiçbir dağılma falan olmaz. Yani dağılma olur diye hiç endişe etmeyin. Hiç dağılmaz. Şöyle bir koyayım içine. Ondan sonra şöyle yerleştirelim. Şöyle kızartalım iyice altını üstünü.
Bereket.
<laughs> Bunu çocuklar çok seviyor. Şöyle güzelce. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi böyle arkalı önlü köftelerimizi pişiriyoruz. Ben bunları pişireyim. Pişirdiğim zaman serviste görüşürüz arkadaşlar. Köftelerimiz pişti. Şimdi servisimizi yapalım. Şöyle mis gibi de kokuyor. Şöyle beş altı tane koyalım. Yanına Ve şöyle güzel bir soğan salatası. Oh, mis gibi. Ve son olarak da göster. Ayranımızı da yapalım böyle. Şöyle geyik ayranımızı da yapalım.
İç kazası.
Onu göstermeyiz. Şöyle. Aynen. Şimdi onu alayım peçeteyle. Sileyim. Olabilir tabii, normal. Olabilir. Şöyle sildik, tamam işte. Bir şey yok. Ondan sonra bardağımızı da ayranımızı da dökelim. Şöyle. Aynen. Oh, bir saniye. Evet arkadaşlar, köftemizi pişirdik. Sunumumuzu da yaptık. Hepinize afiyet olsun. İyi akşamlar.